beş yüz kişilik yeni bir liste hazırlandığı doğru mu?
Üzerine çalışılıyor.
Çalışılıyormuş. Kura mı çekiliyor yoksa yeni girenler mi ayıklanıyor? E malum tazminat meselesi.
Artık senin şu anlayışsızlığından sıkıldım Filiz. Kimse bunu tercih etmiyor. Ama başka çözüm yok. Anladın mı? Başka çözüm yok!
Hayır, anlamadım. Zaten anlamayacağım için de benim fikrimi soran olmadı. Değil mi baba?
Filiz, işleri daha da zorlaştırıyorsun.
Babacığım, bak ne olur başka bir çözüm bulalım. Daha her yolu denemedik. Evimizi satalım, çiftliği satalım. Satılacak bir sürü yer var.
Sonra ata binemiyorum diye ağlarsın ama.
Nasıl böyle bir şey söylersin Ömer? Biz nasıl bu kadar uzaklaştık anlamıyorum.
Filiz, bu meselede duygusallığa yer yok. İnsan bazen istemediği şeyleri yapmak zorunda kalabilir. Bu şirketi kurtaramazsak bütün işçileri atmak zorunda kalacağız.
Ben de diyorum ki şu anda henüz vakit varken başka bir çözüm üretebiliriz. Yoksa dediğin gibi zaten hepimiz işsiz kalacağız. Ki ben bunu tercih ederim.
Filiz, bizi uğraştırma. Çok yorgunuz. Abine sabahın köründe geldik ve kafa patlatıyoruz. Sen bize destek olacağına...
Anladım baba. İnsanları mağdur etmeden işlerin toparlanmasını sağlayacağım. Bunu size kanıtlayacağım. Göreceksiniz.
Ne haber Filiz?
İyidir sen?
Sabah erkenden geldim. Bir sürü ince hesap sonunda beş yüz işçinin çıkarılmasıyla elde edilecek tasarrufu hesapladım. Yani bu miktarda para bulunursa insanlar işinden olmayabilir. Yani yeni liste bir süre ertelenebilir. Bu arada belki şirketin işleri de yoluna girer. Hepsi içinde.
Filiz, iki dakika vaktin var mı? Pardon, böyle selamsız sabahsız içeri daldım ama.
Ziyanı yok. Ben zaten çıkmak üzereydim. Dosyayı iyice incele Filiz, sonra konuşalım, tamam mı?
Hı hı. Tamam.
Görüşürüz.
Evet. Çok heyecanlı bir şey söyleyecek gibisin.
Melahat abla sen anlatsana.
Ha, e, bakın biz şöyle bir şey düşündük.
Tabii çok güzel. Ben o zaman hemen fason iş isteyen şirketi arayayım. Siz de bir an önce organize olun. Çok acil bir iş isteyebilirler. Bu küçük çapta çok iş yapan bir firma.
O zaman ben çıkayım mı Elif? Hem de müjde vereyim kızlara. Hem de bu arada plan program falan yaparız ha?
Tamam. Ben işin sonucunu beklerim. Sonra dükkanda buluşuruz.
Tamam. Ee, çok teşekkür ederiz Filiz Hanım.
Rica ederim. İnşallah sonuç iyi olur.
İnşallah.
Hadi size kolay gelsin.
Buyurun.
İyi günler, ben Filiz Tekiner.
İyi günler, buyurun.
Haluk Bey'le görüşmek istiyordum.
Haluk Bey dışarıda efendim. Gelince sizi arasak?
Tamam, bekliyorum. Haluk Bey yerinde değil.
O zaman ben de gideyim. Sen bize haber verirsin artık.
Tamam. Ömer'e uğrayacak mısın?
Şimdi meşgul etmeyeyim.
Sen bilirsin.
Hoşça kal.
Hı hı, ben seni arayacağım.
Tamam.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.